Değerli basın mensupları, değerli konuklar, hepinize hoş geldiniz der, saygılarımı, sevgilerimi sunarım. Sazlıdere Köyü 130 hane, 230 nüfusu olan şirin bir köy. Şimdi Kıymet kardeşimiz milletvekili CHP'den Edirne Milletvekili aday adayı. Köyümüzden böyle güzel bir insanın milletvekili aday adayı olması, bu cesareti göstermesi bizim köyümüz için, halkımız için onur kaynağıdır. Bundan önceki hepsi şeyden çıkmıştı, köylerden çıkmıştır. İnşallah bizim köyümüzden de böyle bir milletvekili çıkar. Ülkemize, köyümüze yararlı işler yapar. Yapacağına da kanaatim büyük, güvenim sonsuz. Kendisine bu yolda başarılar diliyorum. Tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim abi.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Değerli abi, değerli muhtarım.
Sağ olun.
Değerli köylülerim, Sazlıdereliler. Bu topraklarda doğdum, büyüdüm. Sizlerle birlikte burayı acı tatlı, burada sizlerle beraber acı tatlı günlerimiz oldu. Birlikte birçok şeyi paylaştık. Burada sizlerin arasından çıkarak eğer gerçekleştirilecek sizlerin arasından çıkacağım. Sizlerin Ankara'da izin verirseniz, teveccüh gösterirseniz bölgemizden temsil edecek birisi olacağım. Elbette sizler benim CHP'den aday adaylığımı konusunda ne düşündüğünüz benim için çok önemli. Sizlerin destek ve sahiplenmeniz, destek vermeniz bu çok önemli bir şey. Onur.
Size olan sevgim ve saygımı, tabii çok heyecanlıyım. Niye heyecanlıyım? Bunu şimdi bırakacağım şeye. Evet, siz kesersiniz arkadaşlar yani. Evet. Evet. Yani muhtarı Ramazan abimi açıkçası gider ziyaret ederim diye düşündüm. Ama burada görmek beni çok duygulandırdı.
Evet.
Yani boğazıma şeyler düğümlendi. Ben küçüklükten bu yana beraber büyüdük. Aynı bahçede şey yaptık. Yine keza Hüseyin abim de gene öyle, Ramazan abim de öyle. Muhtar köyün veliahtı, ilk öğretmeni, ilk eğitmeni, büyük bir ışık tabii ki ve köyde çok büyük bir rol model olmuştur.
Evet.
Yani benim için de hani almış olduğum bir... Burada herkes zaten biliyor, birbirimizi tanıyoruz. Biz köy gibi, köyde aile gibiyiz aslında. Herkes birbirini tanır, acısını, tatlı günlerini, cenazede, düğünlerde hep birlikte bir beraberlik var. Ben çok iyi biliyorum. Geçerken işte birisinin arazisinde veya tarlasında işi bitmediyse oradan geçerken ona yardım eder. Yani hiçbir şey karşılıksız bir dayanışma, bir sevgi bağı, bir yumak şeklinde var. Bu da zaten gösteriyor. Yani keşke rahmetli babam da, çok erken kaybettik. Babam da burada olmuş olsaydı, babam da bugünleri görmüş olsaydı. Ama bakın kaç tane babam birden oldu. O bana o eksikliği hissettirmediler, çok sağ olsunlar. Çok teşekkür ediyorum. Tabii duygulanmamak mümkün mü? Kendi topraklarına gelmişsin. Kendi topraklarından buradan bir yola çıkacaksın. Niye bizim Sazlıdere'den de bir milletvekili adayı olmasın? Niye buraya yatırım olmasın? Neden buradan bölgeye bir güç, kalkınma olmasın, bölgedeki bir kalkınma olmasın? Beni şu an herkes biliyor. Sizler de hoş geldiniz değerli arkadaşlarım. <laughs> Tanımayan var mı bilmiyorum şeyler arasında. Sorularınız varsa alırım. Evet, basın mensupları da burada. Evet, basın mensupları önünde. Sorular varsa cevaplamaya samimi olarak hazırım.
Destekliyoruz canım.
Teşekkür ediyorum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Destekleyeceğim.
Tabii tabii.
Çok teşekkür ediyorum. Sorabiliriz onlara da desteklerler mi destek. Çünkü onlar sizlerin duygu ve düşüncesi çok önemli.
Ne diyorsunuz amca Kıymet Hanım'ın aday olması için?
Çok iyi olur. Çok seviniriz. Kendi köyümüzden biri bir aday çıksın. Çok iyi olur. Çok seviniriz.
Evet.
Şeyi de Ramazan abimin de alalım. Şeyi de diğerlerine de uzatalım mikrofonları. Evet. Çünkü onların
Siz ne diyorsunuz amca?
Evet, çok güzel oldu köyümüzden bir şey çıksın
sahiplenmesi, desteği çok önemli.
Evet, evet.
çok isteriz.
Beraber bir şey yapacağız, çıkacağız bu yollarda.
Milletvekili olmasını isteriz.
Peki.
Hayırlı uğurlu olsun.
Köyüm çok şey bırakıldı. İlk önce imar gelmedi. Efendime söyleyeyim, imar hala da gelecek edecek. Sonra Fero dediler, işte Fero boru hattı burada yapıldı. Yolları hiçbir hizmet gelmedi. Tabii ki eğer, buyurun.
Allah'a çok şükür 81 yaşına girdim. Hep aynı şeyi desteklerim. Hep aynısını öleceğim. Diyeceğim, aynı partimi destekleyeceğim.
Burada ben de bir iki kelime izninizle söyleyeyim. Burada amaç adaylığım değil, burada amaç CHP'yi iktidara taşıyabilmek.
Hizmet etmek.
Atatürk'ün değerlerine, ilke ve inkılaplarına sahip çıkmak, Cumhuriyete sahip çıkmak, demokrasiye sahip çıkmak.
Evet, evet, evet.
Esas hedef o.
Doğru, doğru. Bizim
Tabii ki ben de teveccüh gösterdikleri zaman CHP, uluslararası almış olduğum ünvanlar dolayısıyla bana verebilecekleri her türlü göreve hazırım. Buradan da açık etmek isterim. Ben burada benimle paylaştığınız için, burada benimle beraber olduğunuz için, destek verdiğiniz için herkese ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Hepinizin önünde saygıyla eğiliyorum. Çok sağ olun, var olun. İyi ki varsınız.
Ben de Kıymet Hanım'ın bizim köyümüzde milletvekili aday adaylığını açıkladığı için çok teşekkür ederim. Sağ olsun, var olsun.
Ben teşekkür ederim buradan.
Hayırlı olsun.
İyi ki varsınız.
Paşa'yı kahveye de istersen bir uğra.
Evet, uğrayacağım. Ben ellerini öpmek istiyorum büyüklerime.
Hadi. Bu kadar şey var.
Böyle. Manevi şeyleri çünkü çok önemli. Benim için destekleri çok önemli.
Allah kısmet.
Hüseyin abicim çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi ki varsınız. Ramazan abi senin de elini öpeyim.
Sağ olasın.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İnşallah Allah.
Çok sağ olun. Merhabalar.
İyiyim, sağ olasın.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin abi.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Ekrem abi.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Ahmet abi. Hoş bulduk.
Hayırlı olsun.
Ben
Hayırlı olsun. Hadi bakalım.
Hadi hayırlı olsun.
sağ olun Mehmet abi.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Hoş bulduk. Nasılsın? İyi misin?
Sağ ol. İyi mi abi? Sen ne yapıyorsun?
Sağ ol. Ben de iyiyim abi. Destekliyor musunuz benim aday adaylığımı CHP'den?
Ya vardı tabii canım.
Destekleriz tabii ki. Ya buralısın artık.
Yabancı mı ya?
Ha, yabancı evet.
Çünkü sizlerin eğer benim yanımdaysanız ben hani bir güç alırım.
Kıymet.
Birlikte beraber burada aynı topraklarda büyümüş bir insan olarak, her şeyi paylaşmış bir insan olarak burada aday adaylığımı açıklamanın daha doğru olduğuna inandım. Doğru mu? Burada açıklamam uygun oldu mu?
Olsun ya, olur olur olur.
Sahip çıkacak mısınız Kıymet Kara'ya?
Eyvallah. Evet.
Burada büyümüş olan bir kişiye.
<laughs> Evet.
Şöyle bir fotoğraf alabilir miyiz?
Teşekkür ederim. Tabii fotoğraf alırız.
Necdet abi.
Ahmet abi.
Necdet abi biraz.
Şöyle bir içeriye geçelim.
İçeride geçin.
Tabii tabii.
İçeride iki üç kişi var.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Hikmet abicim nasılsın?
Evet, sağ ol.
İyi misin?
Ne yapalım, iyi misin?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın? İyi misin?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın abicim?
Peki.
İyi misin? Evet. Osman abi nasılsın? İyi misin? Sağ olasın. Ben de iyiyim. Dayı gelecektim.
Evet.
Eve de ziyarete gelecektim ama müsaitsen eve de ziyaret etmek isterim. Öyle. Dayım Sazdere'den. Nasılsın dayıcığım? İyi misin? Dedim ki hayır duanızı alayım. Aday adaylığımı buradan şey yapayım, buradan şey yapayım.
Tamam, güzel. Hayırlı olsun.
Sağ olasın. Destekler misin dayı benim?
Destekler
Evet, dayımın hayır duası beni taşıyacaktır. Şöyle bir.
Hoş geldin.
Evet abi, hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyi, sağ ol.
Allah'a İyiyim, sağ ol.
Sen nasılsın, iyi misin? Vedat abi.
Nasılsın? Hayırlısı olsun.
İyiyim. Sağ olasın. Sen nasılsın, iyi misin?
İyiyim, uğraş. Devam. Hayırlı uğurlu olsun.
Destekliyor musun?
Devam.
Geldim kendi şeyimde.
Tamam.
Evet, tam destek yani, tam destek.
Ayıp etme.
Eğer duayenler tam destek yaparsa biz bu işi alırız.
İnşallah.
<laughs> Merhabalar.
Hanım merhabalar, hayırlı olsun. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Evet. Yanınızdayız değerli.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Bizim köylü bu.
Evet, evet abicim şey yapayım mı?
Yabancı değil. Ha gör.
Tekrar şey yapayım mı? Evet.
Daha iyi.
<laughs> Evet, Saadettin abim de yakın akrabamdır. Desteğini almak, hayır dualarını almak her zaman beni güçlü koyacaktır.
Evet.
Milletvekili için. Şimdi adam 18 yaşında bir milletvekili, bir dönem milletvekili yapar, alır 60-70 bin lira emekli maaşı. Değil mi?
Evet.
Ama Atatürk ne demiş? Benim demiş seçeceğim milletvekilleri olacak ama demiş öğretmen maaşını geçmeyecek demiş.
Evet, eşitlendi demiş.
Yahut da bir ne diyeyim, bir profesör ya da bir şey başkanının şeyini. Ama şimdi öyle değil ki. Şimdi adam emekli olur. Bir dönem milletvekili yapar, 70 bin lira emekli maaşı alır. İki tane soru sor bakalım. Bunları eğer kazandığınız zaman, yani devam edin. <laughs> Kazandığınız zaman bunları böyle Atatürk'ün dediği sözü yerine getirebilecek misiniz?
Şimdi şöyle, yani ben Hüseyin Kara'nın kızıyım. Babamın burada yapmış olduğu hizmetler belli.
Ya işte ben gelinlerine soracağım bu soruyu.
Babamın aldığı şeyi belli.
Sana değil.
Yani ben kendi şeyime, teşekkür ediyorum.
Adaysın madem, inşallah olursun.
Ben kendi üzerime alınmıyorum. Burada zaten zaten burada yapılanlar belli.
Ama yok. Ama doğru.
Babamın büyük hizmetleri var. Bizler aile gibi büyüdük. Aynı ortamlarda şey yaptık. Ben buradan çıkan bir Sazlıdereli olarak üzerime düşen ne varsa yapmaya hazırım. Geçmişte olduğu gibi 2B'lerde, ben hemen kendime şöyle yapayım. 2B'lerde ne oldu? Çok fahiş fiyatlar vermiştim. Muhtar seni bulmamış mıydım? Kahveye geçmedik mi? Gazetemde o zaman Özgür Medya Gazetesi'nde yayın hayatında ne yaptım? Kaç tane düşürene kadar başlıklar attım. Bak, ne yaptı? Düştü. Makul fiyata geldi. Öyle değil mi? Yani köyün ne ihtiyacı var gazeteciliğimde de. Beraber olmadık mı? Yangında beraberdik, hastalıkta beraberdik. Her anda köyü yalnız hiç bırakmadık ki. Gazeteci olarak da senin muhtarlığın döneminde de gelmedim ben, konuşturmadım ben.
Tabii tabii. Geldi geldi geldi.
Ben görevimi yaptım. Onlara sorarsın. O soruyu bana sorarsın.
O da <laughs>
Evet, benim yaptığım belli. Ben maaş için değil. Ben ülkem için, ben vatanseverim.
yok yok yok. Bak şimdi yanlış anlaşılmasın burada.
Vatanseverim.
Maaşı seçilen milletvekilleri yarın öbür gün seçildi, meclise gitti. Meclise bu yürürlüğe koyduğu zaman bunu koyacak mı diye.
Bir daha uğramaz yani.
Mesela onu sorsan önerge verilecek mi?
Önerge vereceğim. Burada söz veriyorum. Bakın burada önerge vereceğim.
Önerge verilecek mi yani? Onun için yani.
Memur maaşına, öğretmen maaşına, Atatürk'ün ilke Evet, ben önergeyi vereceğim ve söz veriyorum.
Tabii Atatürk'ün dedi o işte. Ha.
Eğer aday olursam ilk vereceğim önerge olacak.
Ha işte önerge vereceksin, kabul edilir edilmez o milletin işi.
Tabii tabii. Evet, ama o önergeyi vereceğim.
Adam 18 yaşında adam milletvekili oldu. Şu an alır bir kucak para alır. Yazık günah değil. Hepimizin parası. Sadece bu şeyin değil, benim param değil ki. Senin de benim de benim çoluk çocuğumuzun parası bu.
Haklısın, haklısın.
Ha, onu gene yapsın.
Diyelim ki bir müdürün maaşı, bir bölge müdürün maaşı kaç para? Onun maaşını koysun. Ama onun tavan yapmasın. Şu an 75 bin lira, 80 bin lira emekli maaşı alır. Adam bir dönem milletvekili.
52 bin lira alıyor.
Hocam onların aldıkları
Benim o maaştan ziyade hedef laikliğe, demokrasiye sahip çıkmak.
Onların aldıkları ne yapacak?
Benim birinci hedefim o.
Ya o zaten,
Tamam, onlar da almasın da.
Birinci hedefimiz o.
Zaten ben Atatürk'ü neye sordum?
Birinci hedefimiz, evet.
Atatürk'ün izinde gitmeniz için bu soruyu sordum zaten.
Evet, Atatürk'ün izinde tabii, Atatürk'ün izinde giden birisi olarak ama güzel, evet, o önergeyi de söz veriyorum herkese de o önergeyi vereceğim.
Oldu, teşekkür
Hüseyin abi.
Evet. Evet.
Kıymetlere geldi.
Hoş geldiniz. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Benim pamuğum.
Evet.
<laughs> Hoş geldiniz hepiniz.
Teşekkürler.
Bu bizim komşumuzun kızı. Benim ufaktan pamuğum bu benim.
Evet.
<laughs> Ne yapıyorsun? Ne var?
Çok teşekkür ederim. İyiyim.
Allah iyilik versin.
Geldim, ziyaret edeyim dedim.
Hadi bakalım hayırlısı olsun.
Çok sağ ol köyümden.
Allah tamamını erdirsin.
Evet, beraber.
<laughs>
Pamuğumuz büyüdü şimdi. Milletvekili aday adayı CHP'den.
Evet, doğru. Allah utandırmasın. Ne diyeyim?
Çok sağ ol.
Siz de sağ olun.
Hüseyin abim de ilk öğretmenlerden. Onun da çok feyzini aldık köyün.
Köyün <laughs>
Komşumuzdu. <laughs> O kendi daha ifade eder.
O zaman evet.
Yani arkasından tabii çok öğretmenler, kişiler, hani kurtarılmış kişiler olarak rol model olan bir insandır.
Evet.
Çok değer verdiğim bir kişidir.
Sağ ol. Teşekkür ederiz.
Aynı zamanda aile dostudur.
<laughs>
Dediğim gibi bana pamuk ve pamuk olarak hitap etmesi.
Benim pamuğumsun.
<laughs> Yani yıllar geçse de o bağların kaldığı yerden devamı şeklinde.
<laughs> Ne yapayım? Devam. Devam aynen.
Benim de çok saygı duyduğum, sevdiğim bir insan Hüseyin abim.
Teşekkür ederim.
Değerli öğretmenim.
Sağ ol.
Burada başka kimse yok herhalde abim.
Yok, ben <laughs> abimler buradaydı, gönderdik işte.
Evet. <laughs> Evet, evet.
Eve gitti.
Evet.
Tanımaz, tanımaz, bilmez. Kimseyi tanımaz.
Nasılsın, iyi misin? Elini öpeyim.
Ha, bilmez, bilmez, kıymet kimseyi tanımaz. Sen ne yaparsın, iyi misiniz?
İyiyim yengeciğim. <laughs> Evet.
Merhaba amca.
Arkadaşlar.
Geldim, hayır duanızı almaya geldim yengeciğim.
Sağ olasın.
Aday adaylığına koydum.
Buz olmuşsun be.
Evet, biraz üşüdüm.
Buz olmuşsun.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim valla işte biraz biraz. Bahçede soğan ekiyoruz geldim içeri. Yaktım ateşi.
Yani köyde tabii yani şeyi öyle.
Ha, tabii soğan ektik ne yapalım?
Ha?
Teyze şöyle bir dönersen bir fotoğraf alayım kıymetli, olur mu?
<laughs>
Aa, hadi boş ver olmaz. Boş ver sen de.
Tamam. Sağ ol. Bir de hep beraber olalım amcayla beraber şöyle.
Ne yapacaksın? Anacığım ne güzel annem.
Evet, anacığım olmadığı için anacığım yerine sana geldim.
Ayrıldı gitti.
Muazzez teyzeme de gideceğim.
Olsun.
Hayır dualarınızı şey tabii evet hep beraber şey yaptık yani.
Ben giderdim hep ona giderdim ben. Yani giderdim beraber. Böyle bir yerde çalışırdık.
Şeyde dedim ha, öyle evet.
Ya Zati'yi gördün mü?
Görmedim zaten nerede?
Ete burada ev var ya, ev yaptı.
Tamam, çağıralım onu da böyle sesleneyim.
Ay götüremezsen onu gör evini.
Tamam.
Hem Osman abinin evini gör.
Şey, he, şey kimin?
Ev yaptı. Osman da burada ev yaptı.
Ha şey bizim Osman.
Ana bu benim de benim.
Biraz şey yaptım. Evet.
Ev var buz olmuş içeride.
Evet biraz üşüdüm.
Üşümüşsün.
Şey böyle bir. CHP'den evet bu senin. CHP'den aday adaylığımı koydum. Milletvekilliğe. Destekler misin? Evet.
Zati'ye götürmesin.
Evet. Ege sana da.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın? İyi misin?
İyiyim yavrum, sen nasılsın?
Buyurun, hoş geldiniz.
Yavrum.
Gördüm daha iyi oldum.
Anacığını gördüm sen.
Evet. Evet. Ben de öyle çok duygulandım ben de. Ben de çok duygulandım.
Evet.
Kelimeler boğazıma şey yaptı.
Çok severdiler beni.
O da seni severdi, hep beraberdiniz. Hemen bir şey yapılacak direkt olarak hep beraber büyüdük.
Öyle.
İnşallah daha fazla şey yapacak.
Siz ne yaparsınız, ne yaparsınız?
CHP'den aday adaylığımı koydum milletvekilliğine.
Hadi hoş geldiniz hepiniz.
Tabii çok şey
Hoş geldiniz derim hepiniz.
annemle beraber aynı şeylerde şey yaptık. Böyle çok günlere şey yaptı.
Şeye, teyzene gittim hasta bir davet. Ben sana ne yaptımlar gelmedin?
Devam ediyoruz, çalışıyoruz gene aynı şeyler. Evet, devam. Aynı süt işi, hayvancılık yapıyoruz işte şeyler olarak.
Öyle. O çok güzel, çok güzel.
Devam ediyoruz, çalışıyoruz işte. Siz ne haber? Hayırlı olsun diyelim.
Sağ olasın, teşekkür ediyorum.
Adaymışsın diye duyduk, Face'te gördüm.
Sağ olasın. Nasıl destekliyor musun?
Herhalde Allah devamını getirsin.
Amin, amin.
İnşallah
Sağ olasın.
İnşallah hayırlı olur.
Amin, amin.
İnşallah hayırlı olur. Ne derler?
Hayırlısı olsun, hayırlısı olsun.
Ne diyeyim?
Ben de öyle zaten onun için geldim buradan. Aday adaylığımı açıkladım. Öyle.
Face'te gördüm. Ben memnun oldum.
Evet.
Konuşurken ben de buradayım. Evet, tabii.
Evet.
<laughs> Şimdi
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Oo işte.
hayırlı olsun. İnşallah köyümüzde
Şimdi onun şeyini açayım ben,
Bak bak bak.
ben sana şimdi
ışığı çok karanlık kalmış gözükmüyor.
Çift taraflı her yeri yok.
güneş var size olmuş.
Yok yok, ben telefonu gözüm şey rahatsız oluyor diye
Sağ ol sen.
Allah
Selamünaleyküm. Allah hayırlı olsun.
Oo dayım sağ olsun dayım.
Nasılsın, iyisin?
Hoş geldiniz.
Sağ ol, sen nasılsın?
Bu
Bu süt toplama yeri.
Öyle mi?
İyisin. 12 lira diye söylüyorlar şu an ama olmadı. Şu anda 11.
11 ama hayal
11 lira ama 11 lira faydalı değil. Yani üretici kendi fiyatı kendi koyuyor. Biz perakende
Destekliyor musun beni? Aday adaylığı CHP aday adaylığı milletvekili. Evet, gördün mü? Yapalım evet. Gördün mü?
Ayıp etti.
Köylüm yanımda benim.
Oldu, görüşürüz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Kapanmasın süt.
Evet.
Buyurun.
Kıymet anneni görecekmiş.
Gel güzelim gel.
Evet. Hayır duasını almadan bu iş olur mu? Değil mi?
Ne yapıyor?
İyi, sağ ol, sen nasılsın? İyi misin? Çok güzel şey vardı.
Anneni bir görse hemen araba gidecekler.
Geç.
Burada mı annen?
Seslen ona kapıdan gel.
Teyze.
Dur kızım dur. Dur dur dur. Aç kapıyı dur dur ben aç.
Şöyle bir şey yapayım.
Dur.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın? İyi misin?
İyiyim, sağ ol. Siz nasılsınız?
Sağ ol, ben de iyiyim. Geldim hayır dua almaya.
Ha, sağ ol.
Yolda. Teyze.
Anne sen burada dur. Ben
Gel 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 gel.
Anne anne. Hadi hoş geldiniz.
Hoş bulduk teyze, merhaba.
Gel buraya kapının yanına.
Olsun olsun, ben şey yaparım, çıkardım. Çıkardım.
Hoş geldiniz.
Beni tanıdın mı? Kıymet.
Sağ olasın.
Tanımam oldu.
Dedim ne yapayım? Anam yok, kim anam var? Muazzez teyzem var.
Annem ameliyat oldu.
Gider ayı duasını alırım dedim. Tamam.
On numara da.
Dost. Nasılsın, iyi misin?
İyi, buna şükür.
Otur, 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 otur.
Tamam.
Alın bağırsak. Ama sıkıntı yok.
İyi, iyi maşallah, buna şükür.
Evet, çok geçmiş olsun. Biraz şey yaptı ama çok iyi gördüm maşallah.
İyi, iyi, iyi maşallah. İyi. Yok be, yaramaz.
Ne yapalım, biz kaybettik de buraya mı geçelim teyze?
Sen oraya geç, o tarafa doğru.
Böyle yanından şey yapayım. Böyle. Hani iyiyim ben de, ne yapayım işte. Hepsiyle. Oğlum yurt dışında, Gizem dışarıda. Yani ben buralardayım. Geldim. Dedim ki kendi doğum yerinden milletvekili aday adaylığımı oradan dedim açıklayayım dedim.
Yani paylaşayım dedim. Birlikte şey yapmış olalım, yola çıkmış olalım dedim. Öyle.
Allah yolunuz açık olsun. Allah her kişiye hakkı neyse öyle olsun.
Sağ ol. Teşekkür ediyorum. Öyle öyle.
Her kişiye evet aynen.
Hayırlısı, hayırlısı olsun.
Evet her kişi için evet aynen öyle.
Hayırlısı olmasın. Evet, aynen öyle.
Annem dışarıda anneannem.
O bir arkadaş milletvekilinin adaylığıma koydum ya, şey destekliyor mu diyor basın, seni gönlün destekliyor mu diyor. Teyze destekliyor mu? Destekliyor musun teyze benim milletvekilliğimi?
Haklısın, kızlar gitti ya.
Destekliyorum ya. Ay canım benim ya.
Bir şeyler
Sağ olasın. Ben de dedim ki hayır duanı alayım geleyim.
Yok, topluyoruz da öyle hani verelim.
Çünkü anne büyüğümsün, anne yarısısın benim için. Önemli. Çocukluğumda hep şey yaptım.
Yeter yeter kendimize kadar topladığımız
Hüseyin abim de pamuk diye karşıladı. Öğretmen Hüseyin Yıldız. <laughs> Çok mutlu oldum. Dedim ki seni görmeden gitmem dedim.
Allah Allah.
Sağ ol.
Allah Allah.
Eksik olma.
Bir tane aldım.